Evet millet, selam herkese. Bugün farklı bir video çekiyoruz. Karavan. Karavan çekeceğiz arabayla. Ama hikayesi biraz başka. Evet, karavan nereden çıktı ben ondan bahsedeyim hemen hızlıca. Ne oldu?
Bahsetme. Bahsetme.
<laughs> Ya dur ya, ne yapıyorsun? Üç tane karavanımız oldu. Ee, peki üç tane karavanı ne yapacağız veya niye aldık, kaç paraya aldık? Bu karavanlara para vermedik. Ee, bir buçuk ay önce filan üç tane karavanı bizim kapımızın önüne biri gece vakti atmış. Ee, burada duruyor bunlar. Bir tanesi büyük, bu büyük olan bu. Ee, videolarımda da belki görmüşsünüzdür böyle karavan bolluğu. Biri atmış, üzerine de free yazmış not olarak. Ama biz hani yine de bekledik sahibinin çıkmasını. Çıkmadı. Ardından belediye görevlileri geldi. Ee, dediler biz bunları buradan çekeceğiz. Sahibini biliyor musunuz? Ee, alacağız bunları, hurdaya atacağız diye. Dedik yok. Yani sahibini bilmiyoruz. Tamam dediler ve üzerine bir kağıt yapıştırdılar. Bu süre zarfında çekilmezse mal belediyenin, alıp çöpe atacaklardı. Biz de dedik ki ya madem öyle biz bu karavanlara çökelim. E, tamam dedi kadın, biz gelene kadar alın ne yapıyorsanız yapın. E, biz de bir tane büyük olanı ofis yapacağız. Yeni aldığımız dükkana koyacağız temizleyip. İki tanesini de şaseyle kupayı birbirinden ayırıp şasesini trailer yapıp satacağız. Yani çok garip, böyle hani yoldan sanki bozuk para bulmuşsun gibi. Üç tane karavan bulduk. Eskiler, pisler ama böyle bile temizlenip birazcık onarılıp böyle iş bile görebilir ama bizim amacımız başka. Kullanmak değil, satmak. Bir tane de çeki demirli aracımız vardı elimizde. Biliyorsunuz mavi X C'yi, açık maviyi. O da güzel denk geldi. Şimdi hemen dükkanımıza götürüyoruz. Karayoluna çıkarmıyoruz çünkü ruhsatlı değil. Çöp malzeme bunlar. Bir de bizim aracımızın da sigortası yok. O yüzden site içerisinden geçerek dükkanımıza götüreceğiz. Tamamız.
Bak bakayım polis var mı sağda?
<laughs> Temiz.
Kapıyı karavana dayadın değil mi?
Aynen. <laughs>
<laughs>
Yani evet, böyle garip geliyor videolarımdan. İnsanlar hani bazen diyor hadi lan o, o kadar da değil ya filan. Vallahi o kadar.
Hı-hı.
Bedava karavan. Hem de üç tane.
Çok gergin.
İyi, karavan çekme şeyini. Ha, sen kemerde mi taktın?
Tak.
<laughs> İyi bari ben de takayım ya.
<laughs> Bari dedim kemer tak.
Aman, aman bir şeyler oluyor arkada.
Yok yok bir şey yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok.
İyi tamam.
Şey yapayım, babanın oraya geri geri gireyim mi?
Bu arada sağa doğru şey sola doğru dönünce kapı açılıyor.
Vallahi bu araba bu işe de yaradı ya. Yani içi gözüküyor mu göstermeye çalışayım. Ama içerisinde de bir sürü şey var. İşimize yarayacak mesela. Dolaplar var burada. Ocak var. Diğer büyük karavanda masa falan da var. Bunların hepsi bizim kullanacağımız şeyler. Güzel denk geldi ya. Yani bunu kim attıysa sağ olsun. Yani bu kadar da olur mu? Vallahi oluyor. Bazen şans sizi buluyor işte bu şekilde. Şansımıza oturduğumuz yerden iş çıktı. Serbest devam et. Hafiften ittirebilirim. Tamam. İttiriyorum. Oldukça hafif bu arada. Yani tek başına çekebiliyor bir insan rahatlıkla. Zaten polyester gibi bir malzeme. Bu ufak olanlar ruhsatsız, ruhsat gerektirmiyor. Yani e, full İngiliz ehliyetiniz varsa aracınıza böyle bir karavan takabilirsiniz. Evet. Tamam mısın?
Evet.
Tamam.
Durmuyor.
El freni tutuyor mu? Tuttu galiba. Evet, yedi yüz elli kiloyu geçmeyen bir karavanı aracınıza çekebilirsiniz ama e, araca çeki demirini işletmeniz gerekiyor. Türkiye'de de aynı prosedür zaten. Çeki demirini işletmek de kolay. Çeki demiri de ucuz. Yapabilirsiniz. Yani burada İngiltere'de karavan çok seviliyor. Çok fazla karavan kullanan var. Hatta karavan fuarları düzenleniyor ve binlerce karavan. E, hafta sonları da mesela cuma akşamı veya cumartesi günü yollara çıkın. Her yerde karavan görürsünüz. İnsanlar burada alıp karavanlarını bir yerlere gidiyorlar. E, alım gücü yüksek. Birim olarak harcadıkları para düşük. Yani standart bir fabrika işçisi çok rahat bir böyle bir çekme karavan alabilir kendine. Böyle dediysem böyle dandik değil, iyi bir karavan alır yani.
Curious about what are you going
Mesela dedim ya hafif diye. Onu şimdi şöyle göstereyim. Bunun tekerleği yok. Biraz öncekinde tekerlek vardı. Böyle tuttum. Bakın. Tek başıma kaldırdım.
Sağa sola da yön verebiliyorsunuz, ittirebiliyorsunuz. Oldukça hafif, içerisinde eşya olmasına rağmen. Bunda ne var acaba içinde? Bunda da yine öyle mutfak dolabı falan var. Hatta fırın var bir tane.
Yeah, it's free.
İçerisini açtığımız zaman onları da göstereceğim size. Üstüne free yazmışlar ama kapıyı kilitlemişler. Yani ne hikmetse artık kapıyı da açacağız. Evet, üçüncüyü de getirdik. Şöyle bunun bu yan camı açık. Şöyle bir inceden içeriği göstereyim. Aa, kapı açıkmış ya. <laughs> Köprüyü arayan dayılar, dayılar var, biliyor musunuz? YouTube'da izlediniz mi? Köprü arıyorlar böyle dereden geçmek için. Sağda köprü var, görmüyorlar. Aynı benim de o hesap. Camdan girmeye çalışıyorum, kapı açıkmış. Oo, duşu falan var ya. Güzel. Evet, böyle biraz içerisi leş ama göstereyim hızlıca. Lavabosu var. Burası herhalde duş yeri falan. Vay be. Burada böyle dolapları var. Oo, bayağı bir haşat bu ya. Yani karavanlar böyle dışarıdan ufak gözüküyor da içine <laughs> geçince gerçekten bayağı bir geniş bir yaşam alanı. Burada ocağı, fırını falan var. Yani bu eğer düzgün bir karavan alınabilir yani aslında. Hiç bak karavan merakım yoktu. Durduk yere karavan merakım başladı şimdi bunları görünce. Boşa masraf. Bir masraf daha eklendi. Bu şekilde. X J'yi de artık buraya getirmişken bırakacağız. Onun da parçalanma zamanı geldi çünkü. İçerisindeki ekranı da kendi arabama takmak için sabırsızlanıyorum. Diğer iki karavanı da buraya attık. Bu da bizim çoğu videomuzda gördüğümüz X-Type. Arkadaşıma verdiğimiz X-Type. Arka viraj e, demirinin askı rotları kırıldı pastan dolayı. Lastik içten kendini yedi, kamber oluştu. Onu değiştireceğiz forkliftle kaldırıp. Dükkana geçene kadar yine bir süre daha forkliftle devam. Ya. Böyle bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.